Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. Ee, Rabbim inşallah bu sınavdan e, gönlünüzden geçenleri inşallah almayı nasip etsin. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı e, sınavlı öğrenci alacak orta öğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav bugün itibariyle son buldu. E, yaptığınız onca çalışmalar inşallah güzel bir meyvesini bu sınavla beraber sizlere verecektir. Rabbim inşallah gönlünüzden geçirdiklerinizi de e, hakkınızda hayırlısıyla sizlere nasip etsin inşallah. Din kültürü ve ahlak bilgisi sorularımıza bir bakalım. Arkadaşlar yorumlayacak olursak genel manada sorularımızın zorluk derecesi fazla değildi. E, yani sorulara bakıldığında hemen cevaplarını bulacak bir e, seviyedeydi. E, tam bilgi manası yoktu ve tamamıyla yoruma dayalı bir sorular vardı. İnşallah e, yani bunlardan güzel bir cevaplar çıkardığınıza da inanıyorum. Şimdi geçelim sorularımıza. Birinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Kitapçık A burada. Sizler de e, kitapçığınıza göre bakarsanız ona göre doğru cevapları görmüş oluruz. Birinci sorumuzda e, bir ayet ve hadis verilmişti üst tarafta. Buradan e, çıkartılan ortak sonuç sorulmuştu. E, ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Mallarını Allah'ın rızasını dileyerek ve içlerinden gelerek harcayanların durumunu tatlı bir yamaçta bulunan, üzerine bolca yağmur yağan, bu sebeple ürünü iki misli veren bir bahçe gibidir. Hadis-i şerifte ise kim gönül hoşluğu ile helalinden bir sadaka verirse bu sadaka bir hurma bile olsa Allah katında büyüyüp çoğalır, sonunda dağ gibi olur demişti. Burada alınan ortak kararda arkadaşlar Allahu Teala'nın samimiyetle verilen sadakaların karşılığını fazlasıyla verdiğine dairdi. Burada ikisinde de ne diyor? Bir hurma bile olsa Allah katında büyüyüp çoğalır, iki misli verir manası, yani fazlasıyla karşılığını verir diye B şıkkımız olacak. İkinci sorumuzda da e, vurgulanan düşünceyi soruyor arkadaşlar burada. İşte insanın cinsiyeti, fiziki şekli ve ten rengi Allah'ın iradesi bir sonucu olup insanın iradesine bağlı değildir. Yani burada külli iradeyi gösteriyor. Ancak söz ve davranışlar insanın iradesinin bir sonucudur ve insan bunlardan hesaba çekilecektir. Burada insan da cüzi iradesini gösteriyor. Yani Allah-u Teala insana bir özgürlük vermiş ve bu sorumluluk e, alanımız da özgürlüğümüze e, bakarak belirleniyor. İşte biz de sadece cüzi irade kapsamından sorumlu olduğumuz için özgürlüğümüz sorumluluğumuz arasında doğrudan bir ilişkinin olduğunu da görmüş oluyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu mahcubiyetin oluşması aşağıdaki ayetlerden hangisinin dikkate alınmadığını göstermektedir diyor. Bir aile ihtiyaç sahiplerine dağıtmak amacıyla erzak kolileri hazırladı.
Kolilerin dağıtımı esnasında çekilen videoları da sosyal medyada paylaştı. Yardım alan ihtiyaç sahibi kişilerden biri kendi görüntüsünün paylaşılmış olmasından dolayı mahcubiyet hissedip üzüldü. Ee, Bakara suresindeki iki yüz yetmiş birinci ayet-i kerime bunu en güzel şekilde anlatıyor. Sadakaları gizleyerek fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır ve günahlarınızın bir kısmına da kefaret olur buyuruyor. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar İslam dinine göre türbelere karşı davranış şekilleri bahsedilmiş. Kurban adanmaz, bez çabut bağlanmaz, taş para yapıştırılmaz, el yüz sürülmez, eğilerek girilmez. İşte bunların hepsi bir davranış şeklidir arkadaşlar. Yani davranışa dökülmüş halidir. Yani dine zarar verecek davranışlardan insanları uzak tutmaktır. Beşinci sorumuzda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı olan bir soruydu. Ee, burada Hazreti Ayşe validemiz kendisine gönderdiği hediyeyi kabul etmemiş bir kişinin. E, bu durumu öğrenen Peygamberimiz de bunun sebebini soruyor. Hazreti Ayşe validemiz gönderen ihtiyaç sahibi birisi diye cevap veriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sen hediyeyi kabul et ama sonra daha değerli bir hediye ile karşılık vererek ona yardımda bulun buyurdu. Ulaşılamaz diyor arkadaşlar. İnce düşünceli davranmıştır. Evet, e, yani sen onun hediyesini al ama ona yardımda bulunabilirsin. Daha iyi bir hediye verirsin. Ona yardım olur. Ne olur? Ona sevindirirsin ve ona güzel hediyeyle onun da ihtiyacını görmüş olursun. Bu vardı. İnsanların sıkıntılarını önemsemiştir. Evet, bir sıkıntısı var ki görmezlikten gel demiyor. Yani ona da sen diyor güzel bir şekilde karşılık verebilirsin. İyiye ve güzele yönlendirmiştir. Evet, ama rızkın emek harcanarak kazanılmasını istemiştir manası yok. Yani o kişiye bir şey verme, o kendisi gitsin çağırsın diye bir şey söylememiş. Cevap Denizli olacaktı. Bu metindeki anlam akışına göre boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir diyor. Ben işimi çok seven bir öğretmenim. Çocukken ileride öğretmen olup olmayacağımı merak eder ve keşke bunu bilsem derdim. Böylece çalışıp çabalamama gerek kalmayacağını düşünürdüm. Fakat gözden kaçırdığım nokta şuydu. Ben çabalamasaydım, emek vermeseydim, Allah'ın bana verdiği yetenekleri keşfedip kullanmasaydım bugün nasıl öğretmen olabilirdim? Anladım ki diye devam ediyor. Burada kişinin geleceğini kendi tercih ve çabalarının belirlediğini anlıyor. Cevap C olacaktı. Yedinci sorumuzda hangisine ulaşılabilir diyor. Bir sahabe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kalbim katılaştı, üzülemiyorum, ağlayamıyorum der. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yetimin sofrasına otur, muhtaçların yanında ol. Onların ihtiyaçlarını gider, kalbinde yumuşama göreceksin buyurdu. İyilik yapana da fayda sağlıyor. Yani kişinin kalbini yumuşatıyor. Bu geçmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamıyoruz diyor sekizinci soruda.
Bir kişi peygamberimize gelerek kendilerine namaz kıldıran kişinin namazı çok uzun tutması sebebiyle cemaatle namaz kılmaktan uzaklaştığını belirtti. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz biriniz namaz kıldırdığında gereğinden fazla uzatmasın. Çünkü cemaatin içinde zayıf, yaşlı, acil işi olanlar bulunabilir. Kendi başınıza namaz kıldığınızda da ise dediğiniz kadar uzatabilirsiniz diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları uyardı. Buradan ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Hasta ve yaşlıların namazlarını evde kılmalarına izin vermiştir. Bu hüküm zaten burada çıkarılmaz. Dokuzuncu sorumuzda Zarurat-ı Hamse'nin genel amacını sormuşlar arkadaşlar. E, İslam dininde Zarurat-ı Hamse denilen beş temel ilke vardır. Bunlar can, mal, akıl, nesil ve dinin korunmasıdır. İslam'da bütün dini hükümler bu ilkeleri korumaya yöneliktir. Eğer bu ilkeler yitirilirse hayatın düzeni yok olur, kötülükler topluma yayılır. Bu huzursuzluk ve kargaşa hem dünya hem de ahiret mutluluğunun kaybedilmesiyle sonuçlanır diyor. Genel olarak amacına bakıldığında insanın, bak burada zaten sonuçlarını burada anlatıldığında hemen cevaba bakabilirdik. Huzursuzluk diyor, kargaşa, hem de dünya hem ahiret mutluluğunun kaybedilmesi. Yani insanın huzur ve güvenilirliğini temin etmesi e, anlaşılıyor arkadaşlar. Zaten olumsuz yanı orada söylemişti. Olumlu yanı direkt buradan bulabilirdik. onuncu sorumuzun da çözümü şu şekildeydi arkadaşlar. Yusuf Aleyhisselam'la ilgili olarak hangisi vurgulanmaktadır diyor. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasının yer aldığı Yusuf Suresi, Kureyşlerin Peygamber Efendimiz'i öldürmeyi, sürgün etmeyi veya hapsetmeyi planladığı bir dönemde indirilmiştir. Buna dikkat çeken bazı alimler bu surenin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ona inananlar için bir müjde ve teselli barındırdığını ifade etmiştir arkadaşlar. Buradaki vurgulanan şey durumda e, biliyorsunuz Yusuf Aleyhisselam'ın yaşadığı durum kendisinden sonrakiler içinde umut olmuştur. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı bir teselli, bir umut gösteriyordu. Çünkü Yusuf Aleyhisselam da böyle sıkıntılar çekmişti ama sonunda Allah-u Teala onu feraha ulaştırmıştı. Evet, sorularımız bu şekilde, cevaplarını da burada vermiş olduk. İnşallah güzel bir sonuçlarınız çıkmıştır. Rabbim inşallah gönlünüzden geçirdiğinizi hakkınızda hayırlı eylesin. Allah'a emanet olun.